Evet, Grand Safe'deyiz. Tabii ki Türkiye'nin çok ünlü bir isim var. Sevgili Murat'cığım, kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol, iyiyim. Sen ne yapan, iyi misin?
Ben deyim, sen nasılsın? Murat'cığım seni çok pozitif gördüm.
<laughs>
Bu şıklık neye borçlusun?
Çok teşekkür ederim. Ya eşim giydiriyor. Yani o konularda o biraz daha tecrübeli. Yani kılık, kıyafetim, her şeyimi o saatime, takılarıma kadar her şeyimi o düzenliyor. Çok titiz.
Hocam biz seni yıllardır ben tanıyoruz. Türk pop müziğinin başarılı isimlerisin. Son dönemde pop müzik mi daha iyi yoksa rap müzik mi daha iyi?
Teşekkür ederim. Tabii genç yetenekli kardeşlerimiz de çok başarılı, güzel işler de yapıyorlar. Ama bunun yanı sıra çok böyle müzikal açıdan çok daha böyle kısır gördüğüm döngülere onlar da bulaşıyorlar. Hoşuma gitmeyen şeyler var. Daha böyle sıkıcı, dinlediğimde daraldığım var.
Peki beğendiğiniz biri var mı?
Genç yetenekli kardeşlerimiz de var. APO var, Murda var, Sefo var, Uzi var. Evet.
Bayağı başarılı var.
Evet, çok başarılı kardeşlerimiz de var. Onlara da buradan başarılarının devamını diliyorum. Güzel, güzel çalışmalar var.
Peki böyle bir düet bekler miyiz Murat Başaran'la, Sefo'yla falan?
Şimdi evet, bir tane gene rap, trap söyleyen bir hanımefendi kardeşimiz var.
<laughs>
O da gene genç jenerasyondan birisi. Onunla birlikte bir düetimiz var. Ama daha önemlisi bir Akdeniz şarkısı var.
Siz mi yazdınız?
Hiç Kıbrıs'a ait şarkı var mı?
Kıbrıs'a özel mi?
Evet, var mı?
Türkiye'de yapılmış mı yoksa Kıbrıslılar mı?
Türkiye'den yapılmış, Kıbrıs'a özel.
Yok. Şu an için yok, bildiğim yok.
Ha, artık var mı?
Var.
Var.
Sürpriz mi?
Var, sürpriz. <laughs>
Peki ben anlıyorum herhalde Kıbrıs'a gide gele Kıbrıs'ın her şeyini. Peki nasıl buldunuz konseri, mekanı, oteli?
Kıbrıslı olduk yani. Ya çok teşekkür, çok güzel. Yani gelen değerli misafirlerimiz öyle, salon dolu. Hatta değerli kardeşlerimiz bana şey de söyledi. Salon dolu halde olduğu halde dışarıda girmek isteyen değerli misafirlerimiz oldu ama yerimiz yoktu dediler. İnşallah bir dahaki konserimizde daha güzel, daha büyük, ne bileyim hep birlikte olabileceğimiz, daha eğlenebileceğimiz çok güzel konserlerim de olacak. Yani kısacası Kıbrıs'ı ve Kıbrıslıları çok seviyorum. Yakında artık beni Kıbrıs'ta görürseniz şaşırmayın.
Kuzey Kıbrıs'ta diyorum. Evet.
Tabii.
Kuzey Kıbrıs'ta.
Kuzey Kıbrıs'ta.
Peki ben hep merak ediyorum, son olarak merak ediyorum. Murat Başaran'ı herkes duyuyor, dinliyor.
Sen de ama çok soru soruyorsun. <laughs> Çok merak ediyorum. <laughs> Evet, dinliyorum.
<laughs> Hep Murat Başaran'ı biz dinliyoruz da Murat Başaran en fazla kimi dinliyor?
Canım benim. Ha ben mesela bak ben kimi dinliyorum biliyor musun? O da Kıbrıs'ta. Burayı çok seviyorum.
Buray değil mi?
Tabii Kıbrıs'ta değil mi?
Evet, evet.
Burayı çok seviyorum. Ondan sonra Zinet Sali, tabii tabii onu da çok seviyorum.
Zinet Sali var. Işın Karaca var.
O da mı Kıbrıslı?
Evet.
Aa, onu bilmiyordum. Evet, onu da çok severek dinliyorum ve iyi tanışırım. Ama Buray bizim favorimiz. Onun haricinde çok değerli, yani Sıla olsun. Şu an işte Buray aklıma geliyor, Sıla aklıma geliyor. Ve ismini bilmediğim genç yetenekli çok Yeni jenerasyondan çok değerli kardeşlerimiz var. Hepsine başarılar diliyorum.
Peki Kıbrıs şarkısı önünüze gelse Kıbrıs'a öz böyle söyler misiniz? Mesela bir dinleyici.
Şimdi mi? Yok.
Hayır. Yani size gelse bu şarkıyı yorumlayın. Yorumlar mısınız albümünüzde?
Kıbrıs şarkısını yapayım, bitireyim. Şimdi sözleri yarıda. Gerçekten sihri bozulmasın.
Sürpriz geliyor yani.
Sürpriz gelsin.
Çok teşekkür ederim Murat Bey.
Yaptığımda ama bak şu sözü sana verebilirim. İlk böyle röportajı seninle yapacağız.
Çok teşekkür ederim bir kez daha.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.